Şimdi arkadaşlar çatı dikmelerini yapacağız. Çatı dikmelerini yapmak için de öncelikle şuraya bir layer. Çatı dikmelerini göstermek için 10'a 10 bir kare çizelim. Önce layer'ımızı seçelim. 10 tab 10 diyelim. Enter. Şunları şöyle bir köşeden köşeye. Evet. Bu şekilde bunları şimdi yerlerine yerleştireceğiz. Bir tane şu köşeye koyalım. Çatı dikmelerinin neler olduğunu da gösterelim. Tanımını yapalım. Çatı dikmeleri arkadaşlar aşıkların yüklerini döşemeye taşıtan fotoğrafları gelsin. Şöyle bakın, resimde de görebileceğiniz gibi aşıkların yüklerini, yani şu yatay yükleri, çatının bütün yüklerini dikey olarak döşemeye taşıtan unsurlardır, taşıyıcı elemanlardır. Bunlar 10'a 10 olmak zorunda, daha düşük kesitli olamaz. Çünkü yükü direkt aşağıya veriyor ve bunların kendi arasındaki mesafeleri arkadaşlar 2 metreden daha fazla olmaması tavsiye edilir. Yani 3 metreyi falan bulmaması tavsiye edilir. Zira taşıyıcı bir unsur olduğu için bunlar da çatının kolonları gibi düşünebilirsiniz. Çatının yüklerini aktaran unsurlar olarak düşünün. Bunlar tabi daha sonra birbirine bağlanıyor. Şunlar da göğüslemedir arkadaşlar. Görüyorsunuz çatı dikmesinden aşıklara taşımada kolaylık sağlaması için yapılan şu sağdan soldan ahşap V harfi gibi görünen unsurlardır. Çatı dikmelerini 2 metreden fazla aralıklarla koymamanın yararlı olacağını, taşıma için önemli olduğunu söylemiştik. Bir de bu dikmeler kendi aralarında da kuşaklar atılarak birbirine bağlanır. Bakın burada kuşak atılmış. Bu dikmelerde birbirine bağlanarak çatının tek stabil hareket etmesi, yüklere göre sağa sola kayıp kendi içinde çökmeleri engellemesi ve yanal hareketleri absorbe etmesi istenmiştir. Bundan dolayı bu kuşaklamaları da görüyorsunuz. Çatının kendi içerisindeki dikmeleri birbirine bağlayan tahtaları da bu resimden görebiliyorsunuz. Şimdi çatı dikmelerini koyalım şuraya. Şuradan seçelim şu çizdiğimiz seçimi ve şuraya copy diyelim. Şuradan tutup 2 metre sağa çekeceğim.
200, 400, 600, 800 şeklinde kopyalıyorum. Şunları şuradan seçip şuraya gelsin. Tam şuraya gelsin. Şuradaki kısımlar. Hatta şuna şöyle bir şey yapayım. Evet. Burada kendi arasında ikişer metre mesafe olduğunu görebileceksiniz. Şöyle baktığınızda bu dikmelerin köşe yaptığı yerlere de birer dikme atmalısınız. Mutlaka. Yani bu aşıkların köşe yaptığı yerlerde de birer dikme olacak. Köşeye de koyalım. Şu köşeye de koyacağız. Şu köşeye de koyacağız. Bu köşeye de aynı şekilde böyle gidecek. Buradan sonrakileri şöyle bir kopyalama şansımız da var. Şunları şuradan şuraya alalım. Ve bunları da kendi içinde mirrorlayalım. Evet, tam yerine gelmiş. Şurada da tam yerinde. Şuraya bir bakalım. Evet, bunu da böyle yapalım. Bunlar da kendi arasında 2 metre mesafede. Evet. Değerli arkadaşlar, bu dikmeleri koyarken şuna dikkat etmemiz lazım. Örneğin şurada bir şu dikmeyi alalım. Şunu birazcık şu çizgiye çekeceğim, bir saniye. Evet, bunu seçmiyorum. Örneğin bir saniye. Evet. Şimdi bunlar dikmeleri temsil ediyor ya. Bu dikmelerin kendi arasında kuşaklarla birbirine bağlandığını söylemiştim. O zaman şöyle bir şey yapamam. Yani mesela getirip şu dikmeyi Dikmeden bir tane alayım, herhangi birinden alayım. Şuraya bir tane koyacağım, bu kesin değil mi? Ama getirip bundan sonrakini gelip bunu alıp buradan 2 metre öteye almamam lazım. Çünkü buradan 2 metre öteye alırsam şöyle bir şey olur. Gelir bu, gelir bu. Şuradan, şuradan başlar. Buradan başlarsa şunlarla şaşırtmalı olur. Bakın aynı hizada olmaz. Oysa ki bunların kendi arasında kuşaklanması da gerekiyor. Bunun için şöyle bir şey yapmanız lazım. Bunları şunu silip ilkini buraya koyup ondan sonrakileri de yukarıdakilerle aynı hizada çekmeniz lazım. Onun için yukarıdakileri de alıp aşağıya doğru aynı aks üzerinde taşımalısınız. Bakın şöyle getirip buraya kopyalamalısınız. Niye? Çünkü bunlar aynı aks üzerinde olmazsa, şaşırtmalı olursa kuşaklanamaz. Şimdi kuşaklanabilirler. Aynı şekilde burada da aynı şeyi yapmalısınız. En başa birer tane koyup ondan sonrakileri, mesela bundan sonra yapacağımız şu hizadakileri de buradan çekerek böyle götüreceğiz. Şöyle. Bu şekilde aşağıya kadar hepsini taşıyacağız arkadaşlar. Bunun hakkında da bu önemli bir bilgi çünkü bunu söylemek istedim. Şimdi devam edelim çalışmamıza.
Şimdi arkadaşlar şu iki aks arasındaki mesafe kaç santim? Şu iki dikme arasındaki mesafe. Bu iki dikme arasındaki mesafe 619,88. Ben size demiştim ki 2 metre arayla yapalım. 2 metre arayla yaptığımızda 20 santimlik bir sapma oluyor. Bunu da şöyle çözebiliriz esasen. 619,88 bölü 3 dersek 206,62 154,97. Şöyle yapalım. Şuradan Era'ya tıklayayım. 206,62 olsun. Tekrar 206,62 ve şurada 3 olacak doğal olarak. Eksi 206,62, eksi 206,62. Evet, 3 tane. 1, 2, 3. Böyle de yapabiliriz. Yani evet, böyle olsun. Tamam. Close diyelim. Burada 2 tane bıraktım. Mesafelerini ölçelim, birbiri arasındaki mesafeleri. Tam şu merkezinden ötekinin merkezine 206,62, 206,62, 206,64. Yanlış tutmuş olmam lazım. Çok önemli değil. Gördüğünüz gibi bu üçünün de konumunu böyle bir şekilde yerleştirmiş oldum. Bunu şimdi X deyip patlatıyorum. Şunu çok az şuraya almak istiyorum. Tam böyle ortalasın istiyorum şurayı. Çok az bir şöyle. Evet. Şimdi bu ikisini alıyorum ve aynı şekilde yukarıya taşıyorum. Tabii bunun aynılarını karşıya da atacağız.
Evet, karşıya da gelmiş oldular. Şimdi bunların hepsini seçip burada çatı dikme eksenini isolate diyelim. Çatı dikmeyi enter diyelim. Çatı dikmeleri seçelim şöyle. Bir daha unisolate diyelim, hepsi gelsin. Nereden itibaren seçeceğiz? Tam şu merkezden itibaren. Ha, bir de merkezleme ayarlamamız lazım. Tam merkezi. Bunun tam merkezi, şunun da tam ortasıydı. Şöyle olması lazım. Şu çizgiden itibaren karşıya mirrorlayacağız. Şuradakini de ayarlayalım da bari tam öyle mirrorlayalım. Evet. Şimdi çatı dikmelerini izole edelim. Çatı dikme layer'ını seçelim, tıklayalım. Sağ tık dedim. Evet. Şunların hepsini seçelim. Mirror yapalım. Şu ekseni esas alalım ve no diyelim. Şimdi bundan çıkalım. Bütün çatı dikmelerini buraya getirdiğinde göreceksiniz arkadaşlar.